Öncelikle uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba sevgili izleyicilerim ya da izleyen ya da izleyen varsa artık neyse. Uzun bir aradan sonra geldim. Uzun bir aranın bir nedeni yok, bahanesi yok. Dümdüz benim üşengeçliğimden olmuş bir şey diyebiliriz aslında. Bunu nasıl üşendim onu da bilmiyorum. Sınavdan sonra bayağı bir üşendim. Konuşacak aslında bayağı bir konu birikti. Ama ufaklarına başlayayım. Mesela Wattpad izleyicileri ya da izleyici diyorum, kusura kalmayın. Çok çok özür dilerim bu tabirimden dolayı. Wattpad okuyucuları. Abi Wattpad okuyucularını ben anlayamıyorum yani. Bana göre mesela hikaye var. Ben bu hikaye sevmediğim için mesela bok tabirini kullanacağım bu hikaye. Aynı bokun lacivert, böyle aynı bokun renk paletleri olmuş hali sürekli dönüyor. Mesela Alacakaranlık ben hiçbir zaman sevmedim. Benim için bok gibi bir hikayeydi. Ki zaten ergen kız hikayesiydi. Bunun mesela Wattpad'de farklı bir şekilde yapılmış hali en önemlilerinden mesela filmi bile çıkmış Green Elitonu. Abi Green Elitonu bile Wattpad şey ki zaten olmaması ayrı bir konu olurdu. Yani o kadar çok Wattpad hikayesi var. Hepsi aynı. Hepsi aciz bir kadın, yakışıklı, çok zengin erkek. Erkek 40 yaşında olsa bile 20 yaşındaymış gibi gözüküyor. Onun zaten orası ayrı bir konu. Kadın her türlü aciz, mal, aptal, gerizekalı ve her şey şanstan ibaret olması lazım. Hiçbir şey anlamıyorum ben Wattpad izleyicilerinden mesela. Yani izleyici diyorum hala. Aa, kendime kızacağım şimdi izleyici dilimden. Wattpad okuyucunun hiçbir şey anlamıyorum. Ben neden? Yani romantizm istiyorsun okey de. Yani işin sıkıntısından birini biliyor musunuz dostlar? Bu Wattpad okuyucuların hepsi ergen kızlar ya. Bu Wattpad okuyucu hikayesi ne var? Aciz kadın var değil mi? Böyle bir şeye ihtiyacı, muhtaç olan aciz kadın var. Ama bu okuyanların hepsi feminist. Yani bunu okuyanlar aynı zamanda erkekler ölsün, işte bu neydi? Omurilik sıvımızda sperm var, erkeklere ihtiyacımız yok diyen kızların direkt yani direkt onlar, hatta direkt onlar. Anlamıyorum. Anlam da veremiyorum. Anladım, romantizm okumak istersin. Evet, bak elbette romantizm okumak istersin. Mesela ben de izleyeceğim sıra arada bir romantizm animesi açar izlerim. Hoşuma gidiyor çünkü arada bir. Ama oraya bir bakıyorum aciz bir kız yok. Ve hikayeye bakıyorum aciz kız var mı diye. Varsa izleyesim gelmiyor. Ben ne yapayım aciz kız ya da aciz adamı? Hiçbir işim yok çünkü hikaye en son şu dönüyor. O aciz olan göte bala ya da şansa bala bizim onu acizlikten kurtaracak kişiyle tanışıyor ve ilişki yaşamaya başlıyorlar. Her türlü olay buna çıkıyor. O yüzden aciz olan istemiyorum ben.
Bir de bu aciz olanlar romantizm en kolayı. Mesela en popülerler mesela yaz dizilerimiz. Paraya ihtiyacı olan aciz kızımız, kiralık aşk. Mesela bunlar örnek. Sahte aşk mesela. Hepsi para acizliğinden kızımız o CEO'yla işte sahte ilişki, sahte evlilik falan kuruyor. Sonucunda gerçek aşka oluyorlar falan. Mesela ondan da aynı şey var. Ya, aciz kız rolünü izlemeyi ve okumayı severler ama gel gelelim ben mesela kadına bayan dediğimde diyor ki bana bayan değil kadın, amına kodumun cinsiyetçisi diyor böyle. Böyle bakıyorum yani. Nasıl yani? Ne yapmamı istiyorsun? Şimdi cinsiyetçi tabirlerden kurtulmamızı istiyorsunuz falan diyorsunuz da. Anlamıyorum. Bizim bu tabirlerden kurtulmamız için bunlar şey bekliyor böyle. Bir peri gelecek Cinderella'daki gibi. Elindeki asayı sadece kop yapacak. Tüm cinsiyetçi böyle tabirlerden kurtulacağız falan zannediyorlar. Kurtulmayacağız. Kurtulacaksak da o kadar uzun zaman alacak ki en az 15 yıl almamız lazım biz bu cinsiyetçi tabirlerden kurtulmamız için. İşte kadın erkek eşitliği diyoruz mesela. Şimdi adam buradan çıkacak bir tane diyecek ki Dengo. O zaman kadınlar da askerlik yapsın. Aa, diyecek. Aynen kanka. Kadın erkek eşitliği tamamen öyle oluyor. Sen merak etme yani. İşte. Mesela o adamla o kadın ve benim oyum aynı saylanıyor. Feminist olup Wattpad hikayelerine bayılan kadın, kadın erkek eşitliğine, kadının da askere gitmesi zanneden adam ve benim oyum aynı saylanacak. Benim tek üzüldüğüm nokta bu. Ağlamak istediğim nokta da bu. Yani bunlar Valorant oynayıp 12 yaşında olup böyle sesini kalınlaştırıp ben 12 yaşındayım Batıcıyım, adres ver o döveceğim seni diyen çocuklarla aynılar. Pardon aynı dedim. O çocukları kötüledim istedim. O çocuklardan daha kötü durumdalar. Çünkü o velet. O velet. O ne gördüyse onu yapıyor. Ama bu geri kalan iki gerizekalı cinsiyetçi olan geri iki gerizekalı akılları başlarında olmasına rağmen böyleler. Sıkıntımız o. Sıkıntımız o maalesef. Neyse. Şimdilik hoşça kalın. Çekelim yine bir dahaki video.